Bir çiftlik günlüklerinden merhaba tekrar. Bugün odunluk yapacağız. Ama dışarıya büyük odunluk değil bu sefer. Onu yaptık, bitti, artık yapmıyorum odunluk. Yaptık. Odunluğu artık modifiye etmeyeceğiz, değiştirmeyeceğiz, tamir etmeyeceğiz. Odunluk, odunluk kalacak öyle. Bu evin içine, verandaya, odun sobasının kenarına böyle ufak tefek odunları dizmek için yapacağımız bir şey. Çalıntı bir tasarım. Şuraya veyahut da şuraya Pinterest'ten esinlendiğimiz tasarımı bırakayım. Eldeki malzemelerle yine her zamanki gibi odundan bir kütüklerden kapak aldık. İnce bir şey. Onu böyle deldim. Ee, iki buçukluk kutu profilin sığacağı genişlikte dört tane deliği açtım. O arada Burçin Instagram için video çekmişti. Ben YouTube'a bir şey yapamamıştım. Ondan da ufak görüntüleri atarım. Devamını beraber yapacağız. Şimdi ufak ufak başlayalım. Ama başlamadan önce bir klasiğimiz var. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Abone olun. Hepimiz mutlu olalım. Malzememiz bu. Ee, çam ağacından bir parça kestim. Ağaç motoruyla kestim. O yüzden böyle çok düzgün değil. Ama doğal da dursun diye buraları bir kalınlığa sokmayacağım. Sadece ufak tefek zımpara işleri var. Şuradaki fazlalıkları alacağız. Yuvarlak iki buçukluk uçla burayı deldim. Sonra ıskarpelayla bunu kare haline getirdik. Bu arada ben biraz önce iki buçuk kutu profil demiştim. üç olacak. Üçlük kutu profil. Şurada örneği var. Daha önce kestiğim bir parçadan bunları koydum. Buradan çizdim. Yuvarlak iki buçukluk deliğini açtım iki buçuk çapla. Kalanlarını da ıskarpelayla vura vura hallettik. Şimdi buna ne yapacağız? Bu alt tablamız olacak.
Burada dediğim gibi otuz milim yani üç santimlik kutu profillerimiz var. Buradan bir parça çıkaracağız, keseceğiz, üste birleştireceğiz, sonra kaynaklayacağız, ondan sonra boyayacağız, bitireceğiz. Bakalım. Malzememiz hazır burada. Eldivenlerimiz, jetimiz. Ucuna inox kesici taktım. Daha ince kessin diye. Zaten üç santimlik profil keseceğiz. doksan derece keseceğiz. Ee, pardon kırk beş derece keseceğiz. İki tane kırk beşi kesip böyle birleştireceğiz. Bir boylarına bakalım. Şimdi ne kadar bizim işimizi görecek? seksen santim. doksan iyi ya. Şöyle doksan santim baktığımda yerden doksan santim. Güzel gibi. yüz yapsak şöyle şu sırayı dizdiğimizi varsayarsak yüz yüz. yüz daha güzel, yüz. Altında da biraz payı var. Sonuçta bunu deldik. Buradan içeri girecek zemine kadar. Burası kaç? beş santim. yüz santim iyi. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. dört yüz santimlik bir parça kullanacağız. dört metre. İkizlerinin araları otuz yedi otuz sekiz civarında. Şuradan mı yapalım, buradan mı yapalım? Ee, dengeli olması için buradan yapmak daha makul. Buradan bağlarsak sağa sola oynamaz. Bu tarafa oynar. Bakalım duruma göre belki bir tane daha yaparız. Yaklaşık otuz altı santim buralar. otuz altı otuz altı. İki tane de ondan yaptık. seksen, dört seksen, altı metre. Tamam. Bir boy yetecek bize. iki buçuk amperlik küçük bir batarya takıyorum. Ama on sekiz volt. Bu tarz işler için böyle bir kalem almıştım. Beyaz. Çizgileri daha net gösteren. Artık onu kullanacağız. yüz santim işaretimizi koyacağız. Şuna bir pompalayalım. yüz santim. Okey. Şimdi burayı düz çizmek ay, kritik. Burayı düz çizmediğin zaman bu iş olmuyor ya. Hop.
Olsun istemiyorum. Bu şöyle gelecek. Şuraya gelecek. Bunu pay olarak koyacağız. Buradan kırk beş keseceğiz. O yüzden ince bir ölçü alma işi var. Hassas. Onu da göstereyim. Normalde metreyle şöyle göz kararı kırk beş kesebilirsiniz. Ama o kesinlikle doğru olmaz. O yüzden kullanacağımız profilin aynısından bir tane daha koyuyorum buraya. Ölçünün nereye geleceğine bakıyorum. Şimdi bu burada. Altta bittiği yeri çiziyorum. Şöyle altta bittiği yeri çizdim. Tam buradan köşeleri birleştireceğim. Böylece tam kırk beş olmuş olacak. Bu şekilde. Şimdi bunun aynısını o taraf için de yaptığımda bunlar direkt öpüşecekler. Şimdi burayı kes-, keseceğiz. Aynısını diğer tarafına da yapacağım. Bu şekilde iki tane tam kırk beşimiz var. Bizim ihtiyacımız olmayan parça şu. Birinci parçası. Diğerini tersten çizmişim. Bunu göstermek de önemli. Bunu da böyle yanlış yaptığınızda keserken yanlış yapıyorsunuz. Güzel bir örnek oldu.
Şurası bizim ihtiyacımız olmayan parça. Şimdi bu arkadaşı keselim. Şimdi bunun yerinde de bakmak lazım. Bu buraya gelecek. Bunun karşısına bir tane daha yapacağım. Bu da buraya gelecek. Üstten böyle birleştireceğiz. Şöyle değil. Şöyle birleştireceğiz. Ve aynılarından bir tane daha yapacağız. Kare olduğu için sonra da yapabilirim. Önce bunu bir keselim. Bu arada bıçağı fazla vurmuşum. Şurada biraz fazla kestik. Kaynaklı düzeltiriz. Burası böyle bir kırk beş oldu. İki taraflı. Şimdi bundan bir tane daha. Şimdi iki tane kırk beşimizi kestik. Bu iki kırk beşi kestiğimizde ortaya çıkan sonuç şöyle oluyor. Biraz daha net göstermeye çalışayım. Bu şekilde öpüşüyorlar. Şimdi bunu kaynakla birbirine bağlayacağız. Sonra güzel zımparalayacağız. Hiç ne ayrım yeri kalacak ne bir şey. Sonra zaten mat siyah boyayla boyayacağız. Yapınca daha net olacak. Güzel. Şimdi bundan iki tane daha yapalım. Sonunda dört tane dikmemizin kırk beşini kestik. Şimdi bu arkadaşlar buraya gelecek. Bayağı bir dar açtım. İçinde gezmesin diye. O yüzden şöyle tam oturmayabilir. Nasıl bir şey çıkacağını göstermek için bunu gösteriyorum. Evet. Şu derine gitti. Şöyle şu da açık duracak. Şimdi bunların aralarını keseceğim. Onu düz bir zeminde yapacağım bu arada, doksan derecede. Ee, taşlamalarını yapacağım. Kesim bittikten sonra. Sonra kaynaklarını yapacağım. Sonra bunu bir kere de buraya oturtturup alta sabitlemesini yapacağız. En son bunların kaynağı bittikten sonra şurada ahşap işçiliğimiz vardı. Söylemiştim başta.
Biraz zımparalanacak, düzeltilecek. Bu eski görünümünü kaybettirmeyeceğiz ama birazcık toparlanacak. Devam. Şimdi deliklerimizin aralıkları biri kırk iki, biri kırk iki nokta sekiz. Uzun tarafı kırk beş olduğu için alttan ölçmedim. Üstten ölçtüm. Üstten kırk ikiyi bir keselim. Hı. Uf, sıcak. Ay ay ay. kırk iki nokta sekizi işaretleyelim. Bir kamera kontrolü yapıp. kırk iki nokta sekizlik son parçayı <laughs> yanlış kesmişim. Ya burada dikkat etmek lazım deyip yanlış kesmek de efsane oldu. Heh. Bunu nasıl kaynatayım kardeşim, senin böyle olman lazımdı. Tabii şimdi bu, e, şöyle olacağı için şuradan kesemem. Çünkü buradan böyle kesilmesi lazımdı. Üst boy kırk oldu. Bir daha keseceğiz. Bu parça yanlış. Onu şuraya koyalım. Buradan bir parça daha getirelim. Şurası daha güzel. kırk iki nokta sekiz. Gel bakalım. beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi normalde bunlar için gönye testere kullanmak daha iyi oluyor. Çok kolay oluyor. Açı kaymıyor, hata yapmıyorsunuz falan filan. Şimdi ucu değiştirelim. Taşlama takalım. Kesme işleri bitti. Bundan sonra şekil verme, düzeltme. Taşlama yerine zımpara takmaya karar verdim. Daha da pürüzsüz olur. Daha kolay olur. Çapak alma yapacağız zaten genelde. Evet. Şimdi şunlarla bir ufak işimiz bitti. Bunları bir kaldıralım. <laughs> Çırak. Altı açılı kaynak mıknatısı. Bayağı bir demir tozu birikmiş üstünde. Bunu şuradan tutturdum. doksan derece. Bunu da getirip buraya koyayım. Bunun bir tık daha e, güçlü olanı olsa çok daha işimi görecek. Şimdi şurada ufak bir fark var. Onu bir giderelim.
Evet, kaynak işleri bitti. Törpülemesi de bitti. Şimdi bakalım, kaynatırken biraz sıkışmıştı. Orada göstermiştim. bir santim kadar. Ama demir işçiliğinde bu güzel tarafı var. Birazcık esnetebiliyorsunuz. Bu oturdu. Şimdi üst ve alt diye işaretlemiştim. Burası üst. Burası alt. Şimdi bu arkadaşa bakalım. Bu bir tık daha fazla esnemiş, evet.
Fazla gibi.
Ama problem olmaz. Çünkü kaynağımız sağlam ama şurayı ıskarpelayla biraz açacaktım. Onu unuttum.
Hmm, evet.
Girer mi?
Ya zorlasan belki ama
Ya illaki girer de yukarıdan çekişle vurmak gerekiyor. Burayı,
aynen.
şurayı ıskarpelayla biraz açacağım. Evet. Şimdi güzel. Tamam. Şimdi ahşap işleri kaldı. Kaynak işi bitti. Iskarpelayla biraz kabasını aldım.
Ee, buna ne diyorlardı ya? Titreşimli testere mi? Eksantrik testere mi? Zımpara mı? <laughs> Titreşimli zımpara mıydı? Ne, öyle bir şeydi. Bunun ayarı da var. Birden altıya kadar bir ayarı da var. altı ile kırklık zımparayla şu elimize gelen şeyleri almaya çalışacağım. Yoksa doğal görüntüsüne çok dokunmayacağız. Çayımız da gelmiş. Şimdi hangisi alt hangisi üst işaretlemiştik. Boyayınca işaret gitti. <laughs> Ee, şöyle bir bilgi var bende. Biri kırk iki, biri kırk iki buçuktu.
kırk iki nokta sekiz gibi bir şey hatırlıyorum.
Ha, kırk iki nokta sekizdi biri. Hangisi hangisi? Evet, kırk iki nokta sekiz buymuş. Evet, kırk iki nokta sekiz de burası. Bu arkadaş bunun. Tamam. Dondurmacı geldi.
Dondurmacı bu havada.
Ha, bu havada ve bütün yaz yoktu bu dondurmacı.
Yoktu ortada.
Dondurmacı!
Tatlıcı ve dondurmacı.
Tatlıcı. Oo, e nasıl ulaşacağız buna biz?
Ta şeyde ya, ana caddede.
Tüh. Bir yamukluk var şu an.
Evet, normalde yoktu. Ya burayı fazla indirdim.
Hmm, evet. Hı.
Evet. Bu haliyle yapıştıracağız.
Teraziyi getireyim mi?
Sonunda bitirdik. Odunluk. Neredeyse yarım günlük bir işti. Şöyle diğer açıdan göstereyim kamerada ama beğendik. Hoşuma gitti. Evet, buradan göreceğimiz üzere çam ağacının kütüğünden aldığımız kapakla yaptık. Üstüne üç santimlik profilleri kırk beş kaynattık. En sonunda bunları boyadık. Mat siyah soba boyası tarzı bir boyayla. Böyle oldu. Dip taraflarını Dyson'la doldurdum. Onlar da böyle gözüktü. Alttan da iyice sabitledik. Terazide eşit görseli oldu. Şimdi bunun içine odunları dizeceğiz. Evin içine koyacağız. En son oradan da bir görüntü alırım. Evet, son yerine yerleştirdik artık. Sobanın yanında, sobayla aynı tonlarda mat siyah. Şimdi odunlarını yerleştireceğiz. Odunları da geldi. Odunları da bir yerleştirelim. Ondan sonra son halini görüp videoyu kapatabiliriz. Mekanına oturttuk odunluğumuzu. Odunları da yerleştirdik. Bayağı da bir odun aldı. Bizim beklediğimizden fazla aldı. Odunla beraber karınca gelmiş. Gel buraya. Çık git. Evet. Güzel oldu. Hoşuma gitti. Beğendim. Ev halkına sordum. Onlar da beğendi. Şimdi sizlere soruyoruz. Siz de beğendiyseniz yorumlara bekliyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güle güle.